Shaco Jungle. Blue'dan başlıyor. Level iki üç gank mi atacak bu herif bize? Şuraya bir ward atalım. Ki gank atamasın. Bence gelecek Shaco da. Level iki olursak ölmeyiz.
An ally has been slain.
Tahm Kench ölme artık oğlum ama ya.
An enemy has been slain.
Çok iyi be. Bunu da dive'layalım. Sen gitsene oğlum, niye duruyorsun hala? Aha. Gelmiş bir güdüm canıyla duruyor hala.
A plan? No?
Base atalım. Durdum ya. Şuna mı birden? Al, hayır ya, ne yapıyorsun?
Killing spree.
Bu hiç worth değil bu arada. Çok alakasız.
Shut down.
Niye öyle bir şey yaptı? Güzel. Ama dive yiyeceğiz. Bir de bu adamın canının dolmasının sebebi şu Zin'in red vermesi ha. Zin red verdiği için abi. Şuna mı? Yapma ya şunu. Şaka gibi ya.
An ally has been slain.
Bir can. Biz de öldük.
You have been slain.
Anla ki yapacak bir şey yok. Bu adamın flash'ı varmış ama keşke flash base kursaymış. Bunlar hepsi Zin'in hatası bu arada. Komple Zin sıçtı batırdı arkadaşlar.
Enemy has been slain.
Yani olan durum bu aslında. O öldü, red buff'ı verdi. O yüzden ben base atamadım. Falan filan fasafiso. Neyse neyse.
An ally has been slain.
Don't leave others behind.
You have been slain.
Anla ki Kentucky.
Gun's not broken yet. Better keep it that way. Incoming! Anyone have a plan? No? No problem.
Shut down.
Got to recharge. I'm not messing around.
You have slain an enemy.
Shut down.
Okey.
Turret.
Kraken mi alıyoruz?
Been slain.
Mecbur değil mi yani, damage lazım. Kraken alalım. Runaan mı? Bu oyun belki Runaan ya. Bir türlü yalandan comeback attık gibi ama bilmiyorum yani.
Your turret has been destroyed. Shut down. An ally has been slain. Double kill.
Bunu dive'layalım ya. Go.
An enemy has been slain. Killing spree.
Oo, bir türlü abi, bir türlü yolumuzu bulduk yani. Gerçekten e, tek başıma supportsuz yolumuzu bulduk gibi yani.
An enemy has been slain. Rampage. Down.
Olaf herkesi kesecek değil mi?
An ally has been slain. Enemy double kill.
Balanced. Bu ne?
You have been slain.
Oh. Son anda.
Shut down.
Olaf ama bir v nine ya direkt. Karakter çok O P ya.
Kill.
Acayip O P bir karakter. Gelen gidenimiz çok var arkadaşlar maşallah. Çok şeyiz yani. Buralarda.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill.
Neş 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 neş. Burası kazandığımız yer, Nash'i alabilirsek. Yani Nash'e birilerinin daha gelmesi lazım ama guys yani ne yapıyorsunuz? Siz salak mısınız takım? Acaba I Q'larınız düşük mü ya takım? Hı? I Q puanlarınız ne kadar? Adamlar Nash'e gelmedi ya. I Q puanları düşük çünkü. Go ama yöne aldı gibi. Ya ne oluyor? Ölüyorsunuz mu? Helal. Orianna'yı koruyun.
Has been slain.
Enemy double kill. Shut down.
Ne yapıyorsun lan?
Double kill. Triple kill.
Look at them scramble. We crushed it.
Dominating.
Bunu kovalayamaz mıyız ya?
Down.
Got you. I am lightning! All in.
Your team has destroyed a turret. Legendary.
Spark ready.
Double kill.
Ben neyim? Söyleyin chat. Ben neyim ya? Allah için. Bak dürüst olun.
Your team has
Benim ne olduğumu söyleyin.
rampage. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Aman tanrım ya. Ben... Evet, şimdi YouTube'a video oldu bu. O zaman şimdi chatte gözüküyorken benim ne olduğumu söyleyin arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Doğru cevap Zerinal'dı bu arada. Zerinal. Beğenip, abone olup, yorum yapıp videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Samira aldık arkadaşlar. Karşıya iyiydi. Bir de Rakan Nunu var. O yüzden.
If they think I kill for fame and fortune, they're idiots, just like all the others.
Okey. Blue'dan başlıyor. Böyle yalandan dürtebiliriz bence.
That gauntlet would be better off without you, kid.
Now you're ready to prowl.
Okey.
The Ascended think they own my people. They are wrong.
First blood.
An enemy has been slain.
Ama niye Yuumi'ye atladı o ya?
Die young.
Rakan'cım ya.
Care most.
Ezreal atsa W double kill'imiz vardı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Wave nasıl? Wave okey gibi. O ne lan?
Growing up, my mama taught me one lesson.
Aa. Bir Ahri de gelsin o zaman.
Death isn't the scariest thing.
Oyna oyna oyna. Flash yok.
It's a mother's rage.
At.
An enemy has been slain.
Vur lan.
An enemy has been slain.
Oo. Oh. Ace'i gelmedi bunun bence. Nice. Rakan level birmiş.
I'm the rose.
You have slain an enemy. Double kill.
Nice. Bayağı iyi durumdayız şimdi. Ama adamlar tabii scale oluyor. Ezreal Yuumi var. İşte Gwen var.
I answer to myself.
Dikkat etmek lazım yine.
We got the zoomies.
Shut down. An enemy has been slain.
O da ölürse worth.
Hello, little
Another round!
An enemy has been slain.
Okay, worth. Ama gidelim mi ya? W tutturursa kaç.
An enemy has been slain.
Allahu Ekber.
An ally has been slain.
Yok yok, bulaşma ona. Bulaştık mı lan?
You have slain an enemy.
Refugee.
Iı.
You have been slain.
Flash, ah be. Kötü oldu. Bulaşmasaydık daha iyiydi ya. Sokmayalım, sokmayalım.
Shut down. Double kill.
Ah be. Bir ölmedi böyle.
Slain.
Çok yakındı. Neyse güzel. Bayağı iyi oldu. Çok wave kaybetti. Bir de double kill aldık. Ay Ahri ne yaptın Ahri? Hı hı, Ahri bir şeyler yapıyor. Oo, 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 babaley.
Enemy has been slain.
You have slain an enemy.
Aman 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 Ahri. Ahri autofill bu arada. Support main normalde. Topu camplemek bir hataydı bence. Burayı oynayabiliriz ama flash'ım var. Rakan geliyor. Şuradan şöyle.
Born in Shurima, raised Maybe I'll die in Demacia to make things interesting, huh?
Go go go.
Shut down.
Gun and
Double kill.
nothing more lethal than comfort.
Atsana W. W'sunu alırım en azından.
I thought
Ha!
Rampage.
Ölüşe bak. Rogu mu o adam acaba?
Ally has been slain.
Your life is not.
Your team has destroyed a turret.
I'm nice try.
Unstoppable.
Oh, did I step on a moment?
Nice.
Fortune. Ha! They're idiots.
Ne yapıyorsunuz?
Double kill.
Guys? Alo. üç item'ım lan ben neredeyse. Ne yapıyorsunuz? Geliyorum. Onun ultisi gelmemiş olabilir diyecektim ki. Flash mı?
Ally has been slain. Legendary.
Shield Bow üç saniyeymiş ya. Allah kahretsin ama Nunu mu?
Enemy has been slain.
Ah. O tipi ne?
Double kill.
Exhaust mu? Bir şey oldu orada ya. Çok unlucky'ydi.
Ally has been slain.
Şu Shield Bow gelmiş olsa bir K aldı bir de herif.
Ally has been slain.
Oo. Ne yaptınız ya? Neyse neyse, problem yok. B T aldık mı çok iyi durumda olacağız arkadaşlar. Ezreal çok fed oldu ama ya, bilmiyorum. İyi hoş olmadı o durum.
Life's simple. Take the shot or lose the chance.
Shield Bow'umuz olsa penta vardı da işte. Yoktu sonuçta. Niye girdik değil mi?
You have slain an enemy.
Messy.
Nerede oraya? Ah be abi.
That label is where I draw my strength.
Hı hı hı. Ölmeyin ama artık koşup ya.
Your team has destroyed a turret. Enemy rampage.
Gir şuna. Okey, güzel.
My turn.
Ezreal fena oynamıyor bu arada da yani. Bizimkiler de ekstra kötü oynuyor. İkisi birleşiyor o yüzden. <clears throat> Bir şey yapacak. Rakan bana E atsa.
Killing spree.
Buna da.
I win!
Okay, word, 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 word. B T de bitti. Acayip iyi durumdayım ya. Yine bir flash ulti Allah için. Allah rızası için bir flash ulti. Oha. Harika bir engage daha. Harikasınız ya, ne diyeyim. <laughs> Yok ya, ver. Aha. Nasıl ya? Aha öldü. Oraya flash attı değil mi? Dead Dance alacağım galiba. Domingo mu ya da? Dead Dance. Botu tamamlayalım. Birden dive attık, oyunu bitirdik.
Buys a reputation.
Birden. Orianna'ya. Aha. Aha. Flash yok. Flash.
Done and dusted.
Ee, Collector'ı satıp bir de Domingo almamız gerekiyor ya.
The Empire values strength.
Acil. Buna baktık mı?
I value style.
Trollüyor gibi. Aha.
Blood. She taught me how to
Engage atacağım diyor ama iyi gibi. İyi mi? İyi. Kestik gibi. Hadi lan. Aha. Ha, çok zorlamayalım. Hmm, devam mı? Ee, bir tane daha yuva. Evet, oyun bitebilir ya.
Only need one eye to hit my mark.
Base lazım ama iki kişi yok şu anda. Var, Olaf da olur.
Ananı Blind et. E atacaktım da kuleye yetti, şey olmadı. Eller yetmedi. It's fine. Kaçın lan. Bu ne? Oyun mu bitecek cidden? O Zhonya ne? Oğlum salak, ne yapıyorsunuz? Böyle bir ölüş nasıl beş başardınız oğlum siz? Nasıl ya? Yok abi yani bu oyunu bence kaybetmeyi hak ettik takım olarak ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Hani adamlar öyle bir durumda nasıl ölebildi ki? Şunu yap ya, Neşi yap. Başlayın üstüne geri zekalı. Atsana W. Niye şu dragon'ı ya? Hay siz kafanızı sokayım ya. Aha. Aha.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Oraya yetişemedik. Ay oynayacağınız oyunu tüküreyim sizin ben ya. Tamam, Elder'ı da alırsak oyun win gibi ya. Evet. Botu değiştirmeli miyiz? yüzde yüz crit için yok. Item build iyi değil mi? Böyle olması gerekiyor. Alacağımız ekstra bir şey. Death Dance falan da bayağı iyi bence. Hadi Rakan. Hadi Rakan. Flash'ın var. Flash'ın var. Nunu senin de flash'ın var. Aha. Bir şey oluyor. Rakan sok. Allah belanı versin senin. O ulti ne ya? Rakan.
Destroyed an inhibitor.
Elder var lan.
An ally has been slain.
Oo, insanlık dışı. Alabileceğiz mi? Ori nerede ya Ori? Aa. Biraz kötü girdi sanki. Öldük mü?
An enemy has been slain.
Ne öldürdü lan biz? Ori'yi, Ori ultisi yedik ya. M R lazım bize. Death Dance'ı satıyorum ya. Force of Nature mı acaba cidden? Orianna top mu edecek bunları? Helal lan. Oo, bitirebiliriz şimdi belki. Mantıklı mı ya? Death Dance daha mı iyiydi?
Ne yapıyor lan bu?
An enemy has slain an enemy. Quad
Aa!
Ace. An enemy has been slain.
Lucky for you, the last thing you saw was me.
Your team has destroyed an inhibitor. Victory!
Bence üf, ama acayip iyi oyundu ya. Acayip iyi oyundu ya. Ha? altı yüz elli üç puan olduk arkadaşlar. altı yüz fucking elli üç. Nerelere geldik öyle ya? Son fight açsana. Olaf biraz saçma girdi sanki burada ya. Orianna topu olacağını falan mı düşündü acaba? Ne düşündü?
Team double kill.
Penta'yı kim çalmış? Jace.
Blue team triple kill.
Yuumi araya kaynamış.
Team quadra kill. Ace.
G G. Arkadaşlar harika bir Samira oyunu oynadık. Videoyu beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler.